D T P'li milletvekilleri geç saatlere kadar süren görüşmelerin ardından meclis sıralarından ayrılmayarak oturma eylemine başladı. D T P'liler, D T P'li yöneticilerin de tutuklandığı son operasyonları, hükümetten seçim sonrası gelen açıklamaları protesto için başlattıkları eylemi kameraya aldılar.
De burada çek.
Organizasyonunu kim yaptı?
Yani YouTube'a mı
Kararını demiyorum, organizasyonunu.
Karar belli. İyi paraya para.
Avrupa'daki temaslarını tamamlayan D T P Genel Başkanı Ahmet Türk de geç saatlerde D T P'li vekillere katıldı.
Ben ancak işte iletişim kanalları ayarladım size. Bak içeriye fotoğraf makinesi soktum. Kamera çekmeyi öğrendim.
Ahmet Türk, parlamentonun çözüm gücünün olmasını istememizden ve sorunlarımızın parlamento zemininde tartışılmasının gerekliliğine olan inancımızdan dolayı eylemi burada yapıyoruz dedi. D T P'li milletvekilleri sabah saat sekiz itibariyle eylemlerini sona erdirerek genel kuruldan ayrıldı. Genel Başkan Yardımcısı Emine Ayna eylem için demokratik siyasetteki ısrarımızı göstermek istedik dedi.